Sevgili Akrep Burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 11-20 Ocak arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Akrep Burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili akrepler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımıza başlayalım. Tılsım Kralı ile başladık. Güzel bir nasibiniz var sevgili akrepler. Bir toplu paranız var. Bu bir tazminat, mahkemelik bir işiniz varsa elinize bir tazminat geçebilir. Aile arasında çözümlenmemiş bir miras olayınız varsa bu dönemde bu sonuçlanacak. Bir miras söz konusu olabilir. Ve Kupa Şövalyesi. Uzun zamandır aranızın dargın olduğu, küs olduğunuz bir kişiden veya biraz kırıldığınız bir kişiden size bir barış teklifi gelebilir. Bir adım atacak bir kişi ise Tılsım Kralı ve Kupa Şövalyesi ile başladık. Yani kartların en yoğun yaşanılan kartlarıyla başladık. Serilerin diyeyim daha doğrusu. Ve güç kartı diyor ki bir konunun artık dizginlerini ele alacaksın. Yani bu maddi hayatınızla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir, kariyer hayatınızla ilgili olabilir. Uzun zamandır bir şeylerin kontrolünü kaybetmişsiniz ama yeniden bu kontrolü sağlayacaksınız. Öz disiplin sayesinde net kararlar vereceksiniz. Kılıçların dörtlüsü bir dinlenme süreciniz olacak, bir karar vermeyle ilgili. Size gelecek bir barış teklifi var demiştim. Bunu düşünmek isteyebilirsiniz çünkü bu kişi sizin kalbinizi kırmış. Kısa bir dönem de olsa bir düşünme süreciniz olacak. Bir kaybetme korkunuz var. Elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız diyor tılsımların dörtlüsü. Hatta yerinizden dahi kıpıldamak istemiyorsunuz. Bir kaybetme korkunuz var paranızla ilgili. Kılıçların sekizlisi. Bakın bir olay elinizi kolunuzu bağlamış hissettiriyor. Sizi çaresiz hissettiriyor ama diyor ki kılıçların sekizlisi bu biraz sizin kuruntularınızla alakalı. Yani olayları çok büyütüyorsunuz. Çözüme değil sorunlara odaklanıyorsunuz. Siz karamsar yapıda bir insansınız. Kaybetme korkularınız var. Elinizi kolunuzu bağlanmış hissediyorsunuz ama korkmayın, cesur olun ve korkularınızla yüzleşin. Bakın tılsımın altılısı çıktı. Yani size bir maddi fırsatınız, toplu bir paranız var dedim. Bu bir kişinin aracılığıyla olabilir. Yani bu daha çok bir miras olayı olabilir arkadaşlar. Mahkemelikten ziyade bir miras olayı olabilir bu. Kupaların sekizlisi.
Bir kişiye karşı kırılmışsınız ki Kupa Şövalyesi'ne söyledim. Bir kişiden size bir barış teklifi gelecek. Ve siz bu ilişkiyi, dostluğu daha çok kurtarmak için birçok yol denemişsiniz. Ama en son çare o insanla aranıza mesafe koymak olduğuna karar vermişsiniz. Çünkü buradaki sıralı kupalar sizin birçok yol denediğinizi gösteriyor. Ve siz bu kişiye karşı gerçekten bir dostluk, bir sevgi hissediyorsunuz. Yani sizin için aslında değerli biri bu. Bakın bu kişi sizi üzmüş. Size bir ihanet etmiş aslında. Ondan beklemediğiniz sözler sarf etmiş size karşı, sizin arkanızdan. Siz bu laflardan sonra o kişiyle uzaklaşmışsınız ama bu kişi hatasını anlayıp size karşı bir barış teklifinde atacak. Kupa Kraliçesi diyor ki sizin için bolca dua eden bir kadın var. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz, bu kadın kim ise sizin için bolca dua ediyor. Ama bu kadının aranızda mesafe var. Yani uzaklarda bu kadın. Kupaların üçlüsü. Bir kutlamanın sevinciniz var. Yani siz bu barış teklifine karşı, konuşamadım özür dilerim, teklifine karşı olumlu bir karar verebilirsiniz. Bir sarılma, sevinç gözyaşlarınız var. Aynı zamanda arkadaşlarınızla bir organizasyona katılabilirsiniz sevgili akrepler. Bakın yıldız kartı, şifalanıyorsunuz. İçinizdekileri döküyorsunuz insana karşı. Aynı zamanda hastalıkla uğraşan veya hastalıkla uğraşan bir akrabanız varsa bu siz veya akrabalarınızdan, tanıdıklarınızdan biri, bu kişi şifa bulacak. Dünya kartı diyor ki yarım bıraktığınız işlerinizi bu dönemde tamamlayacaksınız. Aksattığınız eğitimleriniz varsa, yarıda bıraktığınız projeleriniz, fikirleriniz varsa bu dönemde hepsini tekrar masaya yatırıyorsunuz ve tamamlıyorsunuz bunları. Büyücü kartı, yepyeni bir başlangıç yapacaksınız bir durumla ilgili. Bu bir yeni iş fırsatı, yeni iş kapısı da olabilir. Çok güzel bir başlangıç ve atılımlarınız var. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Enerjinizin yüksek olacağı bir dönemdesiniz ve net kararlar alıyorsunuz bu dönemde. Bakın denge kartı. Uzun zamandır bastırmış olduğunuz duygularınız varmış ve bu dönemde yıldız kartı diyor ki bunları dile getireceksiniz. Ve kupaların sekizlisi üzerine geldi. Yani bu uzaklaştığınız kişiye karşı bastırmışsınız siz duygularınızı ve bu kişi sizi kırmış. Ama o kişi hatasını anlayıp size karşı bir adım atacak. Merak etmeyin.
Kupa Kralı. Bu dönem duygusal hayatınız daha ön planda olacak sevgili akrepler ki kupalar sizin kartlarınız. Siz bir su burcu. Siz bir su grubu burcusunuz. Siz duygusal insanlarsınız. Çok derinden düşünürsünüz. Çok detaycısınızdır. Aşıklar kartı, ilişkisi olmayan akrepler, güzel bir ilişkiniz olabilir. Başlangıcınız var ki büyücü kartında söylemiştim. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz bir konuyla ilgili. Aynı zamanda partneriyle arası kötü olan akrep burçları, partnerinizle yeniden uyumu yakalayacaksınız. Bakın, güç kartı, kupa kraliçesi ve aşıklar kartı. Evet, partneriniz aranıza bir sorun girmiş, bir dualar edilmiş sizin için. Ve siz bu ilişkide tekrardan kontrolü ele alacak insansınız ki siz kontrol etmeyi seversiniz. Bu ilişkiyi bu sefer siz kontrol altına alacaksınız. Değnek ası, güneş kartından sonra enerjisi en yüksek karttır. Enerji geliyor hayatınıza. Çok güzel başlangıcınız var. Değneğiniz tomurcuklanmış. Partnerinizle kendinize yeniden bir şans, ilişkinize yeniden bir şans vereceksiniz. Güzel bir başlangıç olacak sizler için. Kupa ası. Güzel potansiyelinizi kullanabileceğiniz bir iş fırsatınız var. Çalışmayan akrepler veya işinden memnun olmayan akrepler. Güzel bir iş fırsatınız var. Ve güzel de kazançlarınız olacak buradan diyor tılsımların onlusu. Kupa asından sonra geldi. Kazançlarınız yüksek olacak. Daha çok becerilerinizi kullanabileceğiniz bir iş olacak bu. Ve kupaların ikilisi, bir ortaklık söz konusu olabilir. Kendi işini yapmak isteyen akrep burçları için söylüyorum. Büyücü kartı üzerine geldi. Yani aklınızdaki bir fikri bir tanıdığınızla birlikte harekete geçirebilirsiniz ve bu kuracağınız ortaklık güçlü olacak. Çünkü aslan figürü tam iki kupanın da ortasında çıkmış. Ve bir kafa karışıklığınız var. Size demiştim, size karşı bir barış teklifi gelecek ve siz önce biraz tereddüt edeceksiniz. Bir karar verme sürecine gireceksiniz. Çünkü bu durumla ilgili bir kafa karışıklığınız var. Tekrardan bu kişi bana ihanet eder mi? Ona güvenebilir miyim? Bir geçmişe takılıp kalma durumumuz var. Bugün çok kupalar çıktı size. Bu dönemde duygusal hayatınız daha çok ön planda olacak sevgili akrepler. Duygularınızı çok yoğun yaşayacaksınız bu dönemde. Geçmişte bir takılıp kalma, bir yas matem havası içerisindeyiz. Size sunulan fırsatları görmüyorsunuz. Fırsatları kaçırmayın. Geçmişe set çekin. Araba kartı diyor ki güç kartı ve kupa kraliçesi üzerine çıktı. İlişkinizde yeniden güçleneceksiniz ve güçlü taraf bu sefer siz olacaksınız. Kontroller sizin elinizde olacak.
Partnerinizin size yapılan hatalarını unutun. Kader çarkı. Enerjiniz yükseliyor, yükseliyor. Olumsuzluklar yavaş yavaş bitiyor. Şansınız açık. Bu dönem başvurmak istediğiniz işleriniz varsa aklınızdaki fikirleri harekete geçirme için çok güzel bir dönem. Şansınız açık bu dönem ve araba kartından sonra geldi. Bu dönem hareketli bir dönem olacak sizler için. Bakın çok çalışıyorsunuz, çok yorulacaksınız ama emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyor değneklerin onlusu. Bir değil, aynı zamanda birçok işle uğraşacaksınız. Birden fazla işle uğraşacaksınız ama diyor ki değneklerin onlusu tılsımların dörtlüsü ve yıldız kartı üzerine geldi. Bir kaybetme korkunuz olacak, kazançlarınız çok olacak ama kaybetmeyin çünkü şifalanıyorsunuz. Yani bereket akıyor size. Ve kılıç ası. Bir probleminizden ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde kesip atıyorsunuz. Kurtulacaksınız ondan. Parlak fikirleriniz var. Ve tılsım şövalyesi. Arkadaşlar size gelecek duygusal bir teklif var ve bu kişi maddi olarak güçlü biri, makam sahibi biri. Yani kariyer sahibi, böyle güzel bir şirkette iyi bir pozisyonda çalışıyor, güçlü, ayakları yere sağlam basan biri bu. Ve toprak burcundan olabilir ki siz toprak burcuyla anlaşırsınız. Özellikle de akrep kadınları ve boğa erkekleri. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve aslan adam kartı. Bakış açınız değişiyor. Olayları farklı yorumlamayı öğreneceksiniz bu dönemde. Bak, düşüncenizi değiştirme kararları alacaksınız. Aynı zamanda askıya aldığınız işleriniz bu dönemde tekrardan gündeme gelecek. Evet sevgili akrepler, güzel bir okuma oldu sizler için. Bu dönemde dediğim gibi duygusal hayatınız daha ön planda olacak. Aranızın soğuk olduğu bir kişiden bir barış teklifi gelecek. Siz bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Bir karar verme süreci içerisinde olacaksınız. Hayatınıza bir denge gelecek. Çok güzel başlangıçlar yapacaksınız. Güzel ortaklıklar kurabilirsiniz. Aklınızdaki bir fikirle ilgili. Ve bakış açılarınızı değiştireceksiniz. Bakış açınızı değiştireceksiniz. Kendinize iyi bakın akrepler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.